Hasretin bir ömür imiş, geçmez günler ne zor imiş. Nerede akşam, orada sabah, dünya bana bir han imiş. Di gel yarim, di gel bana, kurban olsun bu can sana. Bir gülüşün, bir bakışın melhem olsun bu yarama. Haydi gel yarim, di gel bana, kurban olsun bu can sana. Bir gülüşün, bir bakışın melhem olsun bu yarama.
Bak Kadı Cafer'im ben.
Bu dayım eski muhtarımız ha.
Ne, ne desene hayran? Eskiden ne, ne olacak?
Ya eski zamanı anlat mesela. Gerçek muhtarlığı kır, bu köyümüzün şeyi nedir? Onu anlat bize dayım.
Hayırın çağırdı rahatsız.
Zapı tüccar helal lan.
Ha oturayım ya.
De yavaş yavaş bir yavaş. Acele oturma.
Bu esas anlatacak sensin lan.
Yo, evet.
Tıcı gelir.
Ben
He Mehmet.
Ha.
He.
anlat hayran anlat.
Bu ta Avrupa'ya gidecek ha.
Sarıağıllı işte.
Bak bir hele buraya.
Tamam öyle. Ya anlat bakalım anlat. Belki
Tuttu tuttu.
He yok, sene kaçta muhtarlığa başladın?
dur. Ha. Ha.
Bu köye niye muhtar oldun dayı?
Sen, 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 sen tarihi şimdi bizden sorsan tarih, tarih
Tarihi boş ver.
Tarihi unuttu.
karıştırırız. He.
Evet.
Tarihi, tarihi işini unuttu canım.
Geçen sene muhtarlık sen sor ona.
Razı.
He.
Rahatsızım ben hayır aynen çabete.
Biraz rahatsız da
Dayı kaç senelik muhtarlık yaptın bu köyde?
E, beşer sene yaptık işte ya.
Yani aşağı yukarı
E, on sene.
on sene.
on sene.
E, arka arka değil de bir ara ya.
Bir, yani
Vallahi mi? Çıksın öyle şey, bizi görsünler, bizim halimizi görüyorsun.
bizim köyümüzün sesini duysunlar diye ya.
Şöyle köyde çok çok köyümüzün sakin bir yer
Köy tabii bizim
Yani sakin.
yani.
köy.
Köyümüzde bir E, sıkıntı yok çok şükür hani.
Ha, yüksek. İki senedir çalıştırıyoruz. İyi bakalım, geçinip gidiyoruz.
Bak bak bak.
Ha, memnunuz, çok memnunuz.
Sarıağıl halkından memnunsun. Hı.
Allah razı olsun. Şey, gelip şey, ufak tefek işimizi görüyoruz.
Ama verme.
Öyle farkında.
Ha. Başka bir sıkıntımız yok.
Geçim derdi.
Gerçi durum işte durumumuzu böyle. Çiftçilikle uğraşıyoruz. Sarıağıl'da işte durum böyle.
Gundê me rind e, gundê me selamet e, gundê me herkes mala xwe da, herkes şixulê xwe dayî, herkes wayî mala êkê xwe da, pezê heywanê xwe dayî. Em nan dikin, em ser ser radim kula radikin, em nan dipêşin, em sêlê didin ser me börekê xwe nadikin, em soba xwe dişewitînin, em börekê xwe nadikin, soba me way qurilîne.
Ya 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 Ronya eyvanı reşe, şevqa eyvanı reşe, Ronya eyvanı reşe, şevqa eyvanı reşe. Yar de boşi gire da hat ber min rad meşe, dost de boşi gire da hat ber min rad meşe, hat ber min rad meşe. Şirin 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 okey, hey şekeri şemam okey. Şirin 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 okey, ez kuştum zalim okey.
En kral adamı, en güzel adamı, en zengin adamı.
Lan ne zengin fakirlik vallahi fakir.
Radyo boş la küfür bekim nereye kadar dedik şimdi telefon.
Ne lan?
Hadi hayırına tevmo yok.
Dedim. Ne vallahi hayvan şunu vallahi billahi ne yapayım gide.
<laughs> Vayse. Ya kurban tevmo la.
Hayatı lazım hayatı sana hadisi yok.
Yok.
Ya da
Yok ateş.
İnternet dedi.
Nana برای اینترنت که خالق که می‌کنه از چاوی بخوام میرم میره قربان آبیوم.
Mesela sabit sabit vallahi ki.
Değil mi? Vallahi که میره قربان آبیوم.
Sabit bak mali baba ta Hasan el Sabit nizam diyor.
Yok. Vay ma yiro. میره از چاوی بخوام لا گنده ما دا یک ته یک هوی.
Yani ama tüm beni sadece vallahi sabit bu.
قیو مواله. Yok.
Kapatam hati.
Ere nana kuwaiti ew jwara niyetin.
Ha ha kadar tenat peşini.
Majna keşti azat.
Vallahi tazını tek hat.
Na lo nahat nahat.
Vallahi peki
Jnika meriyan ters bu işte şoğli meriya ver ayna.
Allah hani şuna خب میل hani sabit ez ez ben ben vallahi خدای بگارم لو والله استغفر از اینگاه نايم كده كده ما هي hani sabit Allah ya vallahi ya vallahi biraz غير هذا الحين.
Ez bir verme çare bir ne ki? Ama meşin ama meşin. Zayı kurban xalqi te Vay kurban.
Burası benim bahçem, burası benim oturma yerim. İşte burada yaşıyoruz, Sarıağıl köyünde. Burada doğduk, yaptık, motor sürdük. Sağdan solda çalıştık. Fakirdik, ne olacak? Ancak bu kadar yaşayabildik yani bugüne kadar. Ha, bu da semaverda çay yapıyoruz. Çayımızı dostlarımız var, arkadaşlarımız. Ee, ha, özlemez miyim? Dakika dakikasını özlüyorum, kurban oldum. Şuraya hiç özlenmez mi? Bak şu eriklere bir bak, şu şeylere bir bak haydi. Ha. İnşallah şöyle bir alttan gel, alttan gel Zahir, bir alttan gel de altta bir gör. Bak işi bir alttan ver. Ha. Kurban oldu mu? Böyle. Dayı güzel çak Zahir. Ben koyun ağasıyım, kurban oldum.